Wow, hoş geldiniz. <coughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Berkin 3 oynuyoruz. Bunun birincisi de varmış, ikincisi de. Ben biliyorum, hatta oynadım. <coughs> Birincisi ve ikincisini de istiyorsanız hemen bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. <coughs> Bir de arkadaşlar biraz hastayım. <coughs> Bu yüzden şeyim. <coughs> Ne bileyim, hasta falanım yani, kötüyüm. <coughs> Bu yüzden videoda çok öksürüyorum, fark ettiyseniz de. <coughs> Bir dakika, oyunu Türkçe çeviri mi yapsak? Ay, zaten Türkçe. <coughs> Bir de arkadaşlar nefes darlığı çekiyorum. Bu yüzden arada sırada videonun ortasında hava basabilirim. Hatta basacağım da. <coughs> Ay. Ay, birkaç tane daha basacağım. Ne oluyor? Burası neresi? Neler oluyor? <coughs> Bir de arkadaşlar bu oyunun birkaç tane daha sonu var. 15 tane sonu var işte. Yükleniyor. Yükleniyor. Her neyse, yükleniyor diyor. Bakalım yüklenecek mi? Oyun daha yeni çıktığı için birkaç bug olabilir falan. Beta. Hatta üstte yazıyor, oyuna girdiğiniz için teşekkürler ama oyun beta, bug'lar olabilir. Mesela şimdi ilk baştan bug'ımız oldu. Çünkü oyun daha zor başlıyor ve direkt bizi levyeyle yani şeyle başlatıyor. Güzel. Şimdi her şey düzeldi mi? Arkadaşlar ben bir seslendirme yapacağım. Herkes iyi mi? Mary hala dışarıda. <clears throat> Yeni hikayeler başlıyor. Zamanı geldi. <clears throat> Şimdi karakterlerin seslendirmelerine uğraşacağım. Öyle evladım. Efendim dedektif abi. Şimdi bu Larry'i bir uyandırın ya. Var mı? Yaşıyor mu? Uyan lan köpek. Şöyle kafasına falan bırak da iyileşsin. Tam tersine öldürüyoruz da. Aa, uyandı. Ouch. Ouch. Ne oldu?
Rüya takımının burada ne işi var? Biri de uçma komutu yazıyor. Larry. Ne oldu? Ne oldu? <clears throat> Arkadaşlar, konuşmak için zamanımız yok. Birlikte çalışmalıyız. Doğru diyorsun ha Larry. <clears throat> Arkadaşlar ben bu oyunu... Mary kaçtı ve onu durdurmalıyız. Biliyoruz be. Mala anlatır gibi söyleme. Görüyorum ki çok yüksek. Evet. Bir şey deneyeceğim. Dene. <clears throat> Lan döndürme, uçacaksın uçacaksın. Arkadaşlar bunu yapmayınız. Çalışmaz, tam tersine olan size de olabilir. <clears throat> Bu yüzden bu hareketi yapmanızı tavsiye etmiyorum. İşte işe yaradı. Lan geliyor. Geliyorlar. Birisi benim totomu ya. Evet. Evet. Çıktık. Aa, bizim yaşlı dede de burada. Pete. Pete amca. Aa, bu kaybedenler ekibi. Bu eğlenceli olacak. Bu eğlenceli olacak. <laughs> Evladım. Pete amca ne oldu? Sıkıştık zaten. Şarkıyı ha. Aa, karakterleri tanıtıyor. Korkunç Mary. Korkunç Barry. Sen kim söylüyor lan? Temsilcilerimiz. Ve diğerleri. Diğerleri derken Berkin 3. Kim söylüyor bunu acaba? 3 sesin. Lan! Senden kurtulamayacaksınız be. Eşek. 117 abone oldum, kıskan. Ama Mr. Beast'i geçti mi? Eşeğe ne eşeğe.
Ha, Mr. Beast'i geçememiş olabilirim de. Abartma zaten, adamın 200 milyonu var. Sanırım Mary'nin kötü niyeti üstüne çok... <coughs> Sanırım ipuçları bulmalıyız. Sanırım ipuçları bulmalıyız. Tamam takım. Hadi bunu yapalım. Neyi yapalım? Her neyse hadi gidelim. Bu arada bir sürü karakter geldi ya. Daha ben kime sesle... O yere... O! Yerdeki buzlara değmeyelim. <coughs> Ya, keko gibi yürümeyerek ya. Aa, pizza. Dışarıda oldukça geç, en iyisi barınak bulalım. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Leri. Ta bu ateş üzerinde çalışmaya başlayalım. Görünüşe göre bazı eski... O kadar da hızlı okuyamam. <coughs> Evet, bayağı bir şeyimiz var ya. Şu anda bizim. Ama ben yemeyeceğim. Savaşlarda falan yiyeceğim. <coughs> Beyler. Bence bu Larry ne beceriksiz adamsın ya. Aç şu ateşi. Şu an bir Türk olsa tekmeyle ateş yapardı. <clears throat> Sen ne yapıyorsun Keko gibi? Dalıyorum oğlum ben şimdi. Pete amcaya da. Yok lan, Pete amcaya şeydi. Masum. Pete amca masum. Ah be, kuzenimin eski karakteri. Eskiden bu da, yani kuzenim de böyle bir kafaya sahipti. <clears throat> Ama şimdi daha da korkunçlaştı manyak. Ya envanter sınırı. Hiç sevmiyorum bunu. Aa, tek yiyiş de doyuruyor. Tek yiyiş de veriyor. <clears throat> Beyler gelin oturak şu ateşe ya. Benim götüm üşüdü. Oh. Sakın arkadaşlar bunu denemeyin. Çünkü buna oturursanız, ateşe oturursanız Hakkın rahmetine kavuşursunuz. Ama burası neresi? Ha? Oğlum iç sesi biraz ipucu ver ya. Birazdan. Bunu birileri duydu. Bu ne biçim bir Türkçe çeviri? <coughs> Bu Svado. Svado? Nerede lan o?
Tvado! Tvado gel, sana pizza vereceğim. Lan neden kaçıyorsun sen? Geliyorlar. Diğerleri dediği kişiler geliyor. Biz çok geride kaldık arkadaşlar. Geriye doğru şey yapıyor da. Merhaba. <coughs> Yerde ayı kapanı var. Kaçın beyler, kaçın kaçın. Aa! Canımızı aldı. O bitki canımızı almıyor sandım. Burada bayağı bug var ya. Canavarlar yakalayamıyor bizi. Ne mi ya? İç sesim, sen de biraz ipucu ver. Eski yeriniz. Burası her şeyin olduğu yer. Lan! Burada güvende olacağız. Bunu bilirdim. Lan burası benim eski evim. Lan hayır. Hadi lan, kim var bu evde? Kim var derken ayıp oluyor. <coughs> Ah be, hatırlıyor musunuz bu evi? Hatta burada bir tane kedi vardı, cırmalıyordu bize. Birinci oyunu oynayanlar bu evi bilir. Eğer bu birinci oyunu oynadıysanız bu evi bilirsiniz. Bu oyun ya, abo mahvolmuş lan ev. Hayır ya, bu ev çok şeydi. İyiydi. Ben bu evi seviyordum. Bu hatıra olarak kalacak bize. Hatta buranın bug'ı vardı. Yeşil odaya veya pembe oda, yani yeşil veya pembe odaya hiç gelmiyordular. Evet, bir de buralarda bir yerde kola vardı ve aldım. <coughs> Oha, bu ne? Acımadan harcayacağım tüm yemeklerimi. Rahatça harcayabilirim çünkü. Oh. Bakayım hız veriyor mu? Gerçekten. Aa! Üst kata çıktık. Ne ara? Oo!
Birinci bölümün tamamı anlatılıyor. Sayı 6 iyi aman. Burada bir şeyler var. Hatta eskiden burada şey alıyorduk. Buz kılıcı. Çok iyi, yani iyiydi herhalde. Ben bir zamanlar almaya çalışmıştım, alamamıştım. <coughs> Benim yerime başkası almıştı. Çok sinirlenmiştim. İngilizce çeviri mi? Dur bir ya. Türkçe. Görünüşe göre TV hala çalışıyor. Evet, şimdi de Pepe izleyeceğiz değil mi mal gibi? Hadi izleyelim. Evet, televizyon duruyor diye biz mal gibi Pepe izleyeceğiz. Bence arkadaşlar bu oyuna, yani bu oyun değişecek bir zamandan sonra. Şey gelecektir. Ben biliyorum. Kesin şey gelecek. Büyük küçük gelecek yine. Ben genelde küçük diyorum. Çünkü küçük olmak daha iyi. Ama spor yeri yine gelmeli ya. Spor iyi. <clears throat> Dönme gücü falan veriyor. Evil Naps. Hiçbir şey anlamadım. İngilizcem yok benim. <laughs> Yine mi haberlerde biz çıkıyoruz? Biz neredeyiz? Arkamızda niye adam var? Niye bizimkiler sürekli kaçıyor gibi? Ben niye mal gibiyiz orada? Ve niye ben yokum? Ya eklediler. Ne? Çok korkunç. Gelin lan. Ah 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 ah. <clears throat> Ne oldu? Temizleyecek birileri buldu. Bunlara güvenmeyeceğimi biliyordum. Lan ne oluyor? Ekran çarpıldı, dur. Dur, ekran çarpıldı. Dur Larry. Hazır ol. Onlar burada. Nereden biliyorsun lan? Ben zıplıyorum bak orada. Herkes hazır mı? Larry biliyor bunların ataklarını. Çünkü eski patronu bunlar. Yani buydu. Hey tatlı şeyler. Beyler kaçın! Beni şimdi yenemezsin. Kötü son mu yaptık, iyi son mu yaptık belli değil. Çocuklar durun. Yani çocuklar kaçıyor. <coughs> Yazına ne oldu lan senin? Vaa.
Arkadaşlar burada en son biz Larry'i dövmüştük. Kes. Final I can resist. Final beni dövemeyeceksiniz. You always fight. Hiçbir şey bilmeden konuşuyorum. Şimdi bu benim öcüm olacak. Nedenmiş o? Tamam bak Larry'nin suçları niye bize giriyor? Hadi ısınmadan başlayalım. Hadi ısınalım biraz. <clears throat> Beyler kaçın. Ben bu saldırıları iyi biliyorum. Larry eskiden bana çok fazla gazık attığı için. Aa pizza! Yani kazık saldırısı gibi ya bu. Ya o easy saldırı gibi. Ben mesela hatırlıyorum o saldırı aşırı kolaydı. <coughs> Bu başarısız bombalar. Aa! Kırmaya çalış. Biraz yemek yiyeceğim. Şöyle köşede hamburger yiyelim. Ah! Ya bırak be bir yemek yiyeyim ya. Aa pizza! Neden pizza? Neden? Neden? <coughs> Lan beyler biraz bizi savunun ya. Ne biçim bir canavarsınız ya? Hep öldürüyorsunuz. Hay bu sefer olmaz. Pizza. Çok hızlandı. Hay Allah belanı, niye yakınlaşıyorsun bana? Beyler şunları dövüp de paralarını çalak. İyi para çıkıyor bunlardan. Hayır anlamıyor. Anlamıyor. Hay. <clears throat> Yat yere lan eşek. Beyler bu dönecek kesin. Ben biliyorum. İç ses yardım et. Ötmüyorum lan. Kölen miyim ben senin? Lan! Şansa tutturdum. Ha. Ananı. Gel lan buraya. Gittikçe hızlanmaya başladı.
Lan yavaş. Yavaş lan. Yavaş lan köpek. Öldürün lan şu eşşoğlu beş kulağı. 40 TL'm var. Burada hani güvenli olacaktık lan? Ağzımıza mıçtılar burada. Eşek. Bodrum. Biraz Bodrum'a girek ya. <coughs> Biraz öksürüğüm falan da geçmeye başladı. Fark ettiniz mi? İyi bir şey bu. <coughs> Sanırım arkadaşlar biraz uzun olacak video. Çünkü bu oyun bayağı uzun olduğunu gördüm. İzlediğimde. 50 dakika falan videoydu. Saklan. Aa! Ya da yok ya. Erkek adam dövüşür oğlum. Kaçmaz erkek adam oğlum. Yat lan yere. Hiçbir şey göremiyorum. Erkek adam kaçmaz, kaçıttırır. Ya takım arkadaşımın canı çok az. Keşke ona yemek verebilsem. Verebilseydim var ya ciddi verirdim. Ha şimdi şeye gideceğiz. <coughs> Markete gideceğiz, ekmek alacağız. Dun dun dırırı. Kurtarın beni! Bir şey diyeceğim, bizim karakterler mal ya. Burada duruyorlar. Niye burada duruyoruz oğlum? Gidek polis karakoluna. Hurt'tayım. Veya bunların niye sorunlarımızı kendi sorunlarımız gibi?
Pete amca koru beni. Yaşlı başlı adam. Evladım ben seni nasıl koruyayım mal? Ayıp oluyor yalnız. Sen bana dün şey demedin mi? Biz eski dünya yumruk yani eski dünya boks şampiyonasıyız. Demedin mi? Yo. Ya. Bak iç sesim bak, ay sesler karıştı. Bak iç sesim bile yo dedi. Evet. Gelin buraya. Gelin buraya. Gelin lan buraya. Arabanızı kırıyorum. Hı? Oo. Bunlar bizden olmak istiyor. Ulan çakal. Aa! Bu buz taşlarını... Aa! Oldum lan. Nasıl? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Birinci oyundaki gibi burada portal mı var? <coughs> Bakayım. Al kanki. Ana! Birinci oyundaki gibi. Dur ben bir buzları arayacağım. Eğer zamanım yeterse. Hadi markete gidelim. Ekmek almaya gidelim. <coughs> Abo. Bloxy Mart. Ah be, bir kere Breaking Story 1'de <clears throat> bizimleri burayı kırıp kolayla geliyordu böyle. Diye. De buzları bulamıyorum ki ben. Buzları iyi saklamışlar bu sefer. <clears throat> Önceden saçma saklamışlardı. Gözümüzün önünde buz vardı. <clears throat> Ama iyi, yani artık iyi saklamışlar. Garip. Ya yine mi ya? Neden tüm oyunlarda buraya kaçıyoruz ya? Lağıma kaçıyor. <coughs> En sevdiğim yer zaten, neyse. Olsun, çok severim burayı.
Aşağıda bir şeyler satın alınıyordu herhalde. Lan! Larry! Larry sen iyi misin? Tamam. O, hayır. <coughs> Zıplayın zıplayın, kesin şu enerjiyi. Gel lan buraya. Sen Larry'yi alırsan ben alırım lan seni. Lan gidemiyorum. Bizim karakterler var. Gidip de orada insanları şey yapamaz mıyız? <coughs> Garip. Geber lan sen de oraya gidip her neyse boş ver. Boş verin ya, gebersin, kimin umurunda? Kimin umurunda ki gebersin ileri. Umurumuzda mı? <coughs> Biz abi neden Larry'li? Ay Larry'li Lonely dedik. Larry'nin falan derdini kendi derdimiz gibi şey yapıyoruz. <coughs> Değil mi arkadaşlar? Larry'nin neden şeylerini, dertlerini kendi derdimiz gibi <coughs> şey yapıyoruz. Kafaya takıyoruz mal gibi. Aa, bir şeyler satın alabiliyoruz. Hadi bir silah ver güzelinden. İyi. Ama daha iyisini verir misin? Oyuncu. Aman neyse, boş harcamayacağım. Lan git. Oha! Ne çıkardım? Ve kim çıkardı? Ya adama cips çıktı, bana çıkana bak, kurabiye. Bana çıka çıka zaten kurabiye çıksın. Hayattaki şansım. <coughs> Buralar nereler ya? Ah! Canım gitti. Garip. Aa, burada enerji içeceği yeri. Ha, aman. Zaten aşırı pahalı. Aa!
Ama hile var. Aa! Wow, görüşürüz arkadaşlar.